Değerli yazar arkadaşımız Selcan Hanım kitaplarını tanıtıyor. Buyurun hocam.
Merhaba, ben Lüleburgaz'da yaşıyorum. Öğretmenim, hem İngilizce hem drama öğretmeniyim. Robotistan benim ilk kitabım. Bilim Sanat Merkezi'nde çocuklarla birlikte drama atölyesinde robotlar eğer hayatımıza girseydi neler olabilirdi? Yapay zeka hayatımızın neresinde olmalı, ne kadar olmalı bir tartışmasının içine girmiştik ve canlandırdık. Çocuklardan bu fikri alınca dedim ki evet, yeni jenerasyonun, yeni neslin mutlaka teknolojiyle sağlıklı iletişim kurması gerekiyor. Eğer sağlıklı kurmazsa insan nesli tehlikede olacak ve ben bu fikri onlar için kitaplaştırmak istedim. Dedim ki onlar için en faydalı bu olacak muhtemelen. Okuyan çocuklara ulaşsın diye yazdım. Kitabımın karakterleri Mert ve iki profesör, onun yanında da Selin Hanım var. Yapay zeka hayatımıza girdiğinde Mert'in tek başına karar vermesi gerekiyor. Gerçekten o yapay zekayı aktive edip bizim düşüncelerimizi okuma hakkı vermeli mi, vermemeli mi? Eğer okuma hakkı verirse dünya nereye gider?
Hı hı hı.
Mert bunun kararını verecek ama cevabı kitabın içinde saklı. Bence okuyuculara bu sürpriz olsun.
Harikasınız.
Ve onu okudukça öğrensinler ve kitabımın birkaç yerinde özellikle Mustafa Kemal Atatürk'e atıf yaptım.
Hı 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 hı.
Bunu özellikle çocukların okumasını istiyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve arka kapağı benim için çok değerli.
Hı hı hı.
Kitabın içinden bir paragraf.
Özetini anlatıyor sanırım.
Kesinlikle kitabın içinden çok değerli bulduğum paragraflardan bir tanesi.
Elinize yüreğinize sağlık.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bir de sanırım bakanlık sizin kitaplarınızı satın aldı.
Evet, aynen öyle.
Öyle biliyorum.
300 tane kitabımı satın aldı. Çeşitli il ve ilçe kütüphanelere dağıtılmak üzere Kültür Bakanlığı.
Kültür Bakanlığı.
İnşallah tüm çocuklara ulaşır diyorum.
Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim.